Merhaba sevgili kovalar. Seyahat etme isteğinizin artmaya başlayabileceği bir dönemin ilk günlerindesiniz. Bütçenizi bu seyahatlere çıkmanıza izin verecek şekilde baştan düzenleyebilirsiniz. Sadece kısa değil, uzun seyahatleri de planlıyor olabilirsiniz. Bugün on iki Şubat iki bin on altı Cuma, Venüs günündeyiz. Koç burcundaki Ay, enerji ve motivasyonumuzu arttırıyor. Hareketli ve yoğun bir gün geçirebiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Oğlak burcundaki Plüton'la kare, Yay burcundaki Satürn'le üçgen açı yapacak. Oldukça hırslı ve kararlı enerjiler iş ve projelerimizde bizi odaklayabilir. Güçlü ve otorite pozisyonundaki kişilerden de destek alabiliriz. Bugün savaş ve mücadele yönümüz oldukça güçleneceğinden engel ve sınırlamalara karşı çıkmamız da mümkün. Öğleden sonra Ay Uranüs'le kavuştuğunda beklenmedik tepkiler gösterebilir, çevremizde de ani ve hızlı gelişmelerle karşılaşabiliriz. Bu durumda özel ve sosyal ilişkilerimizi dengede tutmak için özel bir çaba göstermemiz de gerekebilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.